Merhabalar değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugünkü tarifimiz arkadaşlar çemen, acuka ne derseniz deyin ama çok değişik bir tarif. Kesinlikle galeta unu kullanmıyoruz. Ee, içine galeta unu yerine peynir ilavesiyle, tulum peyniri ilavesiyle harika bir kahvaltılık çemen ya da acuka tarifimiz var. Bunun için arkadaşlar şöyle salçamız var. Domates, biber karışık. Arkadaşlar bunu Hatay'da depremzedelerimize destek için topluca almış olduğumuz salçamız. Ee, organiktir. Yeni geldi. Ben bu gelince size hem depremzede kardeşlerimizi anmak açısından tekrardan hepsine geçmiş olsun, başları sağ olsun diyorum. Hem de sizlere değişik bir tarif göstermek açısından sizlere sunmak istedim bu tarifimi. Evet arkadaşlar, şimdi bunun için şöyle ev yapımı organik Antakya salçamızı alıyoruz. Şöyle henüz yeni açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis gibi kokuyor. Domates, biber karışık. Yalnız salçamız acı arkadaşlar. Yani acuka diyebiliriz biz buna. Şöyle iki, üç, dört, beş, şöyle altı yemek kaşığı salçamızı kabımıza alıyoruz arkadaşlar. Şimdi baharatlarımız var. Bir tatlı kaşığı kekik, kekik, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı pul biber. Bunları da koyuyoruz. Şöyle yarım çay bardağı hakiki sızma zeytinyağımız. Onu da ilave ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar ben bugün tulum peyniri kullanacağım. Şöyle e, içine şey koydum. Çörek otu. Çörek otlu olacak. Onun aroması da geçecek. Şöyle onu da koyuyoruz. Ve şöyle dövmüş olduğum havanda sarımsağım var. üç dört adet. Arkadaşlar tuz koymadım. Sarımsağı döverken tuz kullanmayacağım. Çünkü salçamız bayağı bir tuzlu. Onun için bu tarifte ekstradan tuz kullanmayacağım. Şöyle sarımsağımızı da koyuyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz.
Eğer yağımız yeterli gelmezse yağ ilavesi yapabiliriz. Şimdilik yeterli görünüyor. Evet, iyice karıştırdım kahvaltılık sosumuzu. Şimdi arkadaşlar cevizler küçük olduğu için şöyle biraz da dişe gelmesi için elimle cevizleri şöyle iri iri koyuyorum. Bir çay bardağı dediğim gibi kıyılmış ceviz koyduk. Ve tekrardan dişe gelmesi için bir o kadar daha ceviz elimizle kıyıyoruz. Şöyle biraz daha ceviz kıyıyoruz içine. Kesinlikle tuz koymadım. Salçamız tuzlu, peynirimiz tuzlu. Evet, biraz daha ceviz kıyıyorum. Evet, acukamız hazır. Kahvaltıda yemek için şöyle tabağımıza alıyoruz servis için. Arkadaşlar, akşamdan yapıp ya da üç dört saat önceden yapmanız daha iyi olur beklese. Bütün lezzetlerin birbirine karışması için. Şöyle tabağımıza alıyoruz. Üzerine zeytinyağı da gezdireceğim arkadaşlar. Şöyle düzelttikten sonra şöyle şekillendiriyorum. Ve şöyle biraz zeytinyağı gezdirdikten sonra cevizle süslüyorum. Bu şekilde. Evet, servise hazır arkadaşlar. Dediğim gibi biraz üç dört saat en azından dolapta dinlendirirseniz daha çok lezzetli olur. Kalanını da kavanozuma koyup dolaba koyacağım. üç beş gün süreyle tüketebilirsiniz. Evet arkadaşlar, acukamız yani çemenimiz hazır. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Kahvaltılarda kızarmış ekmek üzerine özellikle sürdüğünüzde pazar kahvaltılarında çok lezzetli oluyor. Bugünkü videomu burada sonlandırırken hepinize hoşça kalın diyorum. Sağlıkla kalın, afiyetle kalın, kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.